Herkese merhabalar. Bugün sizinle Moğollar tarihi hakkında altı tane kitap önereceğim. Bunlar başlangıç, orta seviye ve ileri düzey şeklinde sıraladığım bir liste içerisinde olmuş olacak. Moğollarla ilgili bayağı e, soru gelmişti. Kitap öneri videosu isteğinde bulunulmuştu. Ben de bugün o videoyu çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz Moğollar konusu ülkemizin en fantastik konularından birisidir. Aynı zamanda dünyada da Moğol tarihi oldukça tarihçiler arasında ilgi çeken bir konu aslında. Ve pek çok e, tarihçi var Moğollar üzerinde çalışma yapmış, Avrupalı olsun, Amerikalı olsun. Ülkemizde de yavaş yavaş Moğol tarihi hakkında e, önemli çalışmalar çıkmaya başlıyor. Hiç vakit kaybetmeden listemdeki ilk kitap Timothy May'in Kronik Kitap'tan çıkan Moğol İmparatorluğu adıyla çıkmış kitabı hemen şurada göreceksiniz. Bu kitabı e, Moğollar hakkında hiçbir şey bilmeden tamamen başından sonuna bir Moğol tarihi öğrenmek istiyorum diyen okuyucular için tavsiye ediyorum. Gerçekten Moğol Devleti'nin kuruluşu, aynı zamanda Timuçin'in, Cengiz Han'ın hayatıyla birlikte ele alabileceğiniz Moğol e, Devleti'nin imparatorlaşması, büyümesi, parçalanması, ayrılması, Müslümanlaşması gibi süreci başından sonuna detaylıca okuyabileceğiniz bir kitap olduğunu düşündüğüm için ilk sırada bu kitabı öneriyorum. İkinci sırada da Jack Weatherford'un yine Kronik Kitap'tan çıkan Cengiz Han adlı kitabı olacak. Yine burada görebileceksiniz. Bu kitabı da Cengiz Han'ın hayatını öğrenebileceğiniz bir e, basic, temel bir eser olabileceği için öneriyorum sizlere. Bu iki yazar da şimdiye kadar yabancı yazarlardı. Biliyorsunuz yabancıların Moğol tarihine bakışı bizler gibi olmuyor. O yani bizde Türk Moğol tarihi adıyla bile dersler açılırken, e, kitaplar yazılırken, makaleler yazılırken e, Avrupalı tarihçiler için bu durum pek söz konusu gibi görünmüyor. O yüzden bu karşılaştırmayı yapabilmemiz için, e, karşılaştırmalı bir okuma yapabilmemiz için şimdi önereceğim kitap Kürşat Yıldırım'ın Türk Moğol Tarihi, yine burada gördüğünüz kitabı olacaktır. Bu kitabı da diğer iki kitabı okuduktan sonra bir de ülkemizde gerçekten Türk Moğol tarihi, Moğol tarihi hakkında önemli çalışmalarda bulunan Kürşat Hoca'nın kaleminden okumanız için öneriyorum. O ilk kitap, iki kitabı okuduktan sonra bir de Kürşat Hoca'nın kitabını okuyup kafanızda bir karşılaştırma yapın. Avrupalılar Moğol tarihine nasıl bakıyor? Bizde nasıl yorumlanıyor? Gerçekte nasıl olmuş olabilir? İşte Cengiz Han Türk müdür değil midir gibi efsanevi soruları kafanıza karşı, karşılaştırabilmeniz için öneriyorum.
Bir diğer kitabım Osman Gazi Özgüdenli Hoca'nın Orta Çağ'da Türkler, Moğollar ve İlhanlar kitabı olacak. Bu kitap daha, daha önce bahsetmiştim. Gerçekten dipnot bakımından, bibliografya bakımından muhteşem bir hazinedir bu kitap. Bu kitapta da biraz daha Orta Çağ'a gelinen süreçte Türkleri, Moğolları daha yakından tanıyabileceğiniz, işin biraz daha kaynakça kısmına inebileceğiniz, kaynakçalar neymiş, Moğol tarihi hakkında nereden kaynak alabiliriz, hangi kaynakları kullanabiliriz gibi biraz daha üst seviye bilgiler edinebileceğiniz için öneriyorum. Ondan sonra önereceğim kitap Jean Paul Roch'un Moğol İmparatorluğu Tarihi. Kabalcı'dan çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Jean Paul Roch'un Türklerin Tarihi kitabı oldukça e, düşündürücüdür bizler için. Okuruz, okumamız gerekir ama dikkat etmemiz gereken pek çok nokta vardır. Ama Jean Paul Roch e, çok iyi bir Moğol tarihçisidir. Gerçekten Moğol tarihine ilgi duyuyorsanız, o konuda çalışmak istiyorsanız ileri düzeyde Jean Paul Roch'un Moğol İmparatorluğu Tarihi kitabını kesinlikle okumanız lazım. Önereceğim son kitap asıl kaynak bir kitaptır. Yazarımız belli değil, anonim bir eser. Moğolların Gizli Tarihi. Moğol tarihine ilgi duyanların pek çoğunuzun, Orta Asya Türk tarihine ilgi duyanlarınızın pek çoğunun bileceği bir kitaptır. Anonim bir eserdir, kaynak bir eserdir ve aynı zamanda dili ağır bir eserdir. Başlangıç seviyelerindeyseniz okuduğunuz zaman e, pek çok şeyi anlamayacaksınız diye düş- anlamayacaksınızdır diye düşünüyorum. O yüzden en ileri seviye okumadır. Dediğim gibi bu sıraladığım e, kitapları eğer başından sonuna alıp okumak isterseniz gerçekten Moğollar hakkında e, bildiğinizden çok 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 daha fazlasını öğrenmiş olacaksınız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.